Merhaba, bu videoda ikili ötektik faz diyagramlarını öğreneceğiz. Eğer izlemediyseniz konuyu daha rahat kavramak adına tek bileşenli ve ikili izomorfoz sistemleri ele aldığım Faz diyagramlarına giriş başlıklı video ile başlamanızı öneriyorum. Önceki videoda bahsettiğim ikili izomorfoz sistemlerle ötektik sistemlerin farkını anlamak için örnek bir ikili ötektik sistemine bakarak başlayalım ve bakır gümüş sistemini ele alalım. İzomorfoz sistemlerde olduğu gibi aşağıda yatay eksen kompozisyonu, yani ağırlık yüzdesi cinsinden bakır içindeki gümüş miktarını görüyoruz. Dikey eksen ise sıcaklık değerlerini veriyor. Ötektik sistemlerin yapısı biraz daha farklı. Burada gördüğünüz yapının tipik bir ikili sistem görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Faz çizgilerinin birleştiği noktaları çeşitli harflerle tanımlayalım. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. Farklı sistemlere ait ötektik diyagramları incelediğimizde sadece bu harflerin tekabül ettiği noktaların konumlarının biraz yukarı, aşağı ya da sağa sola oynadığını göreceğiz. Ama ötektik diyagramların biçimsel özellikleri aşağı yukarı bu gördüğünüz yapıya benziyor olacak. Diyagramdaki faz sınırları arasında kalan alanlar ilk videoda gördüğümüz gibi denge koşullarında çeşitli fazların kararlı olduğu bölgeleri gösteriyor. Örneğin en üstte yine yüksek sıcaklıkta görmeyi beklediğimiz sıvı fazı görüyoruz. Hatırlarsanız izomorfoz sistemlerin hem katı hem de sıvı fazda sınırsız çözünürlük sergilediklerini belirtmiştim. Ötektik sistemlerde de sıvı fazda sınırsız bir çözünürlük görüyoruz ama düşük sıcaklıktaki katı faz için bu geçerli değil. Yukarıdan aşağıya uzanan dikey çizgiler nedeniyle düşük sıcaklıklarda kompozisyona bağlı olarak alfa, alfa artı beta ve beta olmak üzere üç farklı bölgenin ortaya çıktığını görüyoruz. Soldaki alfa fazı katı bir faz, sağdaki beta fazı da katı bir faz. İkisinin arasında kalan alfa artı beta bölgesinde ise bu iki katı faz birlikte bulunuyor. İki katı faz birlikte bulunuyor ifadesini bir görsel ile açıklamaya çalışayım. Burada yaklaşık yüzde otuz gümüş içeren bir bakır gümüş alaşımının oda sıcaklığındaki mikro yapısını görüyorsunuz. Koyu renk görünen faz gümüş açısından zengin olan beta fazı, açık renk ise bakır açısından zengin olan alfa fazı. Yani iki faz aynı anda birlikte bulunuyor derken böyle bir katı faz karışımını kastediyorum. Bir de farklı katı fazlar ifadesini açmak faydalı olabilir. Burada kastettiğim şey iki yapının farklı kristal yapı sergiliyor olması. Malzeme mühendisliği ile yeni tanışan öğrenciler burada biraz kafa karışıklığı yaşayabiliyor. O nedenle tekrar vurgulamamda fayda var. Katı faz ifadesiyle bir kristal simetri düzenini kastediyoruz. Bu kristal düzen sıcaklık ya da kompozisyon değişimi nedeniyle farklı bir kristal düzene dönüşebiliyor. Bu duruma katı hal faz dönüşümleri adını veriyoruz. Detayını merak ediyorsanız mühendishanede kristal yapılar üzerine birçok video bulabilirsiniz.
Bu yapıda gördüğümüz açık renkli alfa fazı bakır atomlarından oluşan yüzey merkezli kübik yapıya sahip. Bu yapı içinde az miktarda gümüş atomu çözünen atom olarak bulunuyor. Koyu renkle görünen beta fazı ise gümüş atomlarından oluşan yüzey merkezli kübik, İngilizce F C C yapıya sahip. Bu sefer bakır atomları çözünen atom olarak bulunuyorlar. Umarım çok kafa karıştırıcı olmamıştır. Sizi zorladıysa mühendishanedeki kristal yapı videolarına bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi tekrar konumuza dönelim. İkili izomorfoz diyagramlarda olduğu gibi ikili ötektik diyagramlarda da karşımıza likidüs ve solidus eğrileri çıkıyor. Bu iki eğriye ek olarak bir de solvus eğrisini görüyoruz. Ötektik diyagramlarda katı fazda sınırsız çözünürlük olmadığını az önce belirtmiştim. İşte katı fazları birbirinden ayıran bu solvus eğrilerinin görsel olarak ifade ettiği şey tam olarak bu. Katı halde sıvıda olduğu gibi sınırsız çözünürlük yok. O nedenle farklı katı fazlar görüyoruz. Solvus eğrisi tek fazlı katı bölgesi yani alfa ile çift faz bölgesini birbirinden ayırıyor. Benzer şekilde beta tek faz bölgesi ile çift faz bölgesi arasındaki çizgiye de solvus adını veriyoruz. Bu diyagramda solvus dışında gördüğümüz önemli bir faz sınırı daha var. Likidüs ve solidus eğrilerinin diyagramda yatay bir çizgi ile kesiştiklerini görüyoruz. Bu diyagrama adını veren ötektik reaksiyonun gerçekleştiği bu çizgiye ötektik çizgi adını veriyoruz. T E ile gösterilen ötektik sıcaklıkta gerçekleşen bu reaksiyonda soğuyan sıvı faz alfa ve beta ile gösterilen iki katı fazı ayrışıyor. Bu iki katı fazı ısıttığımızda ise tek bir sıvı fazın oluştuğunu görüyoruz. Aşağıda yeşil kutu içinde gösterdiğim reaksiyon bu ayrışmayı ifade ediyor dikkat ederseniz. Diyagram üzerinde E ile gösterilen noktada da ötektik nokta adını verdiğimiz konum bulunuyor. Bu noktaya denk gelen C E değerini ötektik kompozisyon olarak tanımlıyoruz. Dikkat ederseniz bu noktada likidüs çizgileri ötektik çizgi ile birleştiği için bu kompozisyona denk gelen bir alaşım soğurken sıvıdan direkt olarak tek bir sıcaklıkta iki katı faza ayrışarak katılaşma gerçekleştiğini anlıyoruz. Eğer alaşımın kompozisyonu ötektik noktaya denk gelmiyor da biraz daha sağda veya solda olsaydı ötektik öncesinde likidüs çizgilerinden geçilerek soğuma gerçekleşeceği için öncelikle sıvı içinde tek bir fazın çekirdeklendiğini, sonra ötektik reaksiyonla birlikte kalan sıvının iki katıya ayrışacağını görecektik. Ötektik noktada ise yeşil kutu içindeki reaksiyon uyarınca sıvı denklemde belirtilen kompozisyonlardaki katı fazlara ayrışarak direkt katılaşıyor. Yani bu kompozisyon değerlerini bu bakır-gümüş sistemindeki değerlerle yazarsak yüzde yetmiş bir nokta dokuz gümüş içeren sıvı soğurken yüzde sekiz gümüş içeren alfa fazına ve yüzde doksan bir nokta iki gümüş içeren beta fazına ayrışıyor diyebiliriz. Bu değerleri B ve G noktalarında görebilirsiniz. Şimdi ötektik faz diyagramları üzerinde herhangi bir kompozisyon ve sıcaklık değerinde bulunan fazların yüzdelerini nasıl hesaplıyoruz? Bir örnek üzerinde bakalım. Bunun için yine az önce üzerinde durduğumuz bakır gümüş ötektik denge faz diyagramına dikkate alalım. Diyelim ki sıvı fazda yüzde kırk gümüş ve dolayısıyla yüzde altmış bakır içeren bir kompozisyon var elimizde. Bu alaşımı soğutuyoruz. Sıcaklık altı yüz dereceye geldiğinde bu alaşım tamamen katılaşmış duruma geçiyor. Çift faz bölgesine denk geldiği için iki katı faza ayrışmış olduğunu anlıyoruz. Şimdi öncelikle bu sıcaklıktaki alfa fazının yüzdesini hesaplayalım. Benzer bir hesabı izomorfoz ikili sistemlerde de yapmıştık. Kaldıraç kuralı uyarınca hangi fazın yüzdesini hesaplıyorsak bağ çizgisinin diğer tarafının uzunluğunu bağ çizgisinin toplam uzunluğuna oranlıyorduk hatırlarsanız. Alfa fazının kütle oranını bulmak için kaldıraç kuralını yazalım. Bu denklem dikkat ederseniz bağ çizgisinde alfanın tersinde kalan kısmın uzunluğunu bağ çizgisinin toplam uzunluğuna oranlıyor. Değerleri yerine yazdığımızda alfa fazının kütle oranının sıfır nokta altmış yani yüzde altmış olduğunu görebiliyoruz. Bir de aynı hesabı beta fazının kütle oranı için yapalım. Bu sefer kaldıraç kuralını bağ çizgisinin alfa yani ters tarafının uzunluğu ile bağ çizgisinin toplam uzunluğunu oranlayacak şekilde yazıyoruz. Değerleri de yerine yazdığımızda beta fazının kütle oranının sıfır virgül kırk yani yüzde kırk olduğunu bulabiliyoruz. Şimdi bu fazların nasıl bir sırayla oluştuklarını mikro yapı oluşumları üzerinden anlamaya çalışalım. Bunun için de farklı bir diyagramı da sizlere göstermiş olmak için kurşun kalay sistemi üzerine odaklanalım istiyorum. Kurşun kalay sistemi de tıpkı az önce gördüğümüz bakır gümüş sistemi gibi ötektik bir faz diyagramı ortaya çıkarıyor. Burada da alfa ve beta olmak üzere iki farklı katı faz ortaya çıktığını görüyoruz. Ancak bu sefer diyagramdaki kritik noktalar farklı sıcaklık ve kompozisyon değerlerine denk geliyor dikkat ederseniz. Örneğin sağda gösterilen bakır gümüş sisteminde ötektik reaksiyonu temsil eden yatay çizgi sekiz yüz derecenin biraz altına denk gelirken soldaki kurşun kalay sisteminde ötektik çizginin yüz seksen üç dereceye tekabül ettiğini görüyoruz. Tüm farkları teker teker dile getirmek istemiyorum ama ana mesajı anladınız diye düşünüyorum. Sıcaklık ve kompozisyon değerleri farklı olsa da diyagramın ana yapısı aynı. Ötektik bir faz diyagramına bakıyoruz. Şimdi mikro yapı oluşumunu ve fazların nasıl bir sırayla ortaya çıktığını incelemek için kurşun kalay sistemi üzerinde dört farklı kompozisyon ele alalım.
Bunları yaklaşık üç yüz kırk derece sıcaklıkta bekleyen dört farklı kompozisyona sahip dört ayrı numune gibi de düşünebilirsiniz. Sağda bu sıcaklıktaki mikro yapıların temsili gösterimlerini de görüyorsunuz. Bu sıcaklıkta dört kırmızı nokta da sıvı bölgesinde olduğu için dört numunenin de tamamen sıvı fazda olduklarını görüyoruz. Şimdi bu numunelerin aynı anda soğumaya bırakıldıklarını fark edelim. Bakalım mikro yapı oluşumları nasıl bir sırayla ilerleyecek. Numuneler bir miktar soğuduğunda dikkat ederseniz C bir kompozisyonundaki ilk numune alfa artı sıvı bölgesine giriş yapıyor. O nedenle mikro yapısında da sıvı içinde alfa parçacıklarının çekirdeklendiğini, yani alfa katı fazının sıvı ile birlikte bulunduğunu görüyoruz. Su içindeki buz parçacıkları gibi gözünüzde canlandırabilirsiniz. Diğer C iki, C üç ve C dört kompozisyonlarının tümü sıvı bölgesinde olduğu için bu numunelerde henüz bir katı fazın ortaya çıktığını görmüyoruz. Numuneler bir miktar daha soğudu. Bu sefer C bir tamamen katı faz bölgesine geçti. Mikro yapısının da tamamen katıya dönüştüğünü, hiç sıvı kalmadığını görüyoruz. Daha iki yüz seksen derece civarında bir sıcaklıkta olmamıza rağmen bu numune katılaşmasını tamamladı. Ama farklı kompozisyona sahip C üç ve C dört numuneleri hala tamamen sıvı fazda. Alaşımlarda kompozisyonun faz dönüşümlerine etkisini kavramak için güzel bir noktadayız. C iki kompozisyonundaki numune ise alfa artı sıvı bölgesine giriş yaptığı için bu sefer onun mikro yapısında sıvı faz içinde alfa parçacıklarının çekirdeklenip biraz büyüdüklerini görüyoruz. Sıcaklık biraz daha düştü. Bu sefer numunelerimizin hepsi iki yüz derece civarında. C iki numunesi de alfa bölgesine geçti ve katılaşmasını tamamladı. Bu sefer C üç numunesi alfa artı sıvı bölgesine giriş yaptığı için içinde alfa parçacıkları çekirdeklendi. C dört ise hala yüzde yüz sıvı içeriyor çünkü faz diyagramında da sıvı bölgesinde olduğunu görüyoruz. Şimdi ötektik sıcaklığı geçmek üzereyiz. Burada dikkatli olalım çünkü kompozisyona bağlı olarak farklı değişimler göreceğiz. Ötektik sıcaklığın altına indik. Şimdi numunelere teker teker bakalım. C bir zaten katılaşmıştı. Aynı yapısını korumaya devam ediyor. Çünkü bu kompozisyonda ötektik tepkime gerçekleşmedi. Bu kompozisyonun soğuma sürecini temsil eden en soldaki dikey mavi çizginin ötektik çizgi ile kesişmediğine dikkat edin. C ikide ise solvus eğrisi geçildiği için alfa fazının çözünürlük sınırını aşmış olduk. O nedenle alfa fazı üzerindeki minik beta parçacıklarının çekirdeklendiğini görüyoruz. Sıcaklık oda sıcaklığına doğru düştükçe bu minik parçacıkların bir miktar daha büyüdüklerini göreceğiz. Çünkü sıcaklık düştükçe beta fazının kütle oranının da arttığını göreceğiz.
Az önce kütle oranlarının nasıl hesaplandığını görmüştük hatırlarsanız. C üç kompozisyonu belki burada ele alacağımız en karmaşık durumu ifade ediyor. Öncelikle fazları tanımlayarak başlayalım. Burada ortada görülen üç yuvarlak alfa yapısı birincil, yani ötektik sıcaklıktan önce oluşan alfa parçacıkları. Bu şu anlama geliyor. Alfa fazı iki aşamada ortaya çıkıyor. Bir kısmı ötektik sıcaklıktan önce alfa artı sıvı bölgesinde ortaya çıkıyor. Bu bölgede oluşan alfa parçacıklarına birincil alfa ya da ötektik öncesi anlamına gelen proötektik alfa adını veriyoruz. Diğer kısmı ise ötektik tepkime sırasında ortaya çıkıyor. Bunu katmanlı ötektik yapı içerisinde mavi renkli olarak görebilirsiniz. Pembe tonuyla gösterilen ise ötektik içindeki beta fazı. Ötektik tepkime sırasında sıvının alfa ve beta olmak üzere iki yapıya ayrıştığını az önce bakır, gümüş sistemi üzerinde görmüştük hatırlarsanız. C dört kompozisyonu ise tam olarak ötektik noktaya denk geliyor. Bu şu anlama geliyor. Herhangi bir likidüs eğrisine denk gelmeden sıvı tek adımda, tek bir sıcaklıkta direkt ötektik dönüşümle katılaşıyor ve alfa, beta fazlarına ayrışıyor. O nedenle C üçten farklı olarak bu yapıda birincil yani proötektik alfa parçacıklarını görmüyoruz. Alfa da beta da sadece ötektik yapı içinde ortaya çıkıyor. Bu fazları gerçek mikroyapı görüntüleri içinde görmek belki biraz daha açıklayıcı olabilir. C üç ve C dört kompozisyonlarını temsil eden iki mikroyapı fotoğrafını burada görebilirsiniz. C üç içinde gördüğünüz siyah yuvarlak faz, ötektik tepkimi öncesinde ortaya çıkan birincil yani proötektik alfa parçacıklarını gösteriyor. Katmanlı ötektik yapı da net bir şekilde görülüyor. C dört ise tam ötektik noktaya denk geldiği için tamamen ötektik bir yapı sergilediğini görüyoruz. Proötektik alfayı görmüyoruz. Bu gösterdiğim mikro yapı fotoğrafları oda sıcaklığında mikroskop altında çekilmiş ama ötektik çizgi geçilmiş olduğu için soldaki diyagram üzerinde kırmızı noktalarla gösterdiğim yaklaşık yüz elli derece civarına denk gelen sıcaklıktaki durumu temsil ettiklerini de düşünebiliriz. İki sıcaklık arasında önemli bir fark olmayacak. Böylece ötektik faz diyagramlarının genel yapısını ve faz oluşum sırasını da öğrenmiş olduk.